Sevgili dostlar, son günlerde tekrarlayarak söylediğim bir cümle var. Devrim oluyor. Devrim oluyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti bir devrim gerçekleştiriyor. Size dayatılan pencereden bakmaktan vazgeçer, biraz zahmet eder şu kafanızı bu pencereden dışarıya çıkartır da geniş açıyı görürseniz ne dediğimi iyi anlarsınız. Ama yok, bu pencerede sabit kalacaksanız size biz anlatamayız. Bunu da söyleyeyim. Evet, Türkiye Cumhuriyeti kırk yıldır boş dağları döverek ve kırk bin şehit vererek geldiği bu günlerde elhamdülillah bizatihi son on yıllık büyük çalışma ve mücadeleyle beraber P K K terör örgütünün içerisinden geçiyor. Bugün Mazlum Abdi akıbetinin pekala farkına vararak, maceraya da girmeyerek, son yaptığı manevralarında tutmayacağını anlayınca, tabii ölmek de zor, canını da düşünerek, Kandil'i de karşısına alarak, üstelik Kandil beni öldürecek kaygısını da ortaya koyarak, bütün şartlara da boyun eğerek kendini ve örgütünü teslim etti. Sevgili dostlar, nasıl oluyor bu iş böyle bu kadar kolay değil mi? kırk yıl döv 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 bir şey yok. on yıldır Sayın Cumhurbaşkanımıza bizzat verdiğimiz bir mücadele. Türkiye Cumhuriyeti ayağa kalktı. Ama bu ayağa kalkış içinde bu millete hizmet etmek, bu millete çalışmak gerekiyordu. Son on yıldır yapmış olduğu özellikle savunma sanayindeki yatırımlarla beraber, güçlendirmiş olduğu ordusuyla beraber Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti doğru vakitte hamleyi yaptı. Geçtiğimiz aylarda kamuoyu önünde görünenin haricinde, bürokratlarımızın, liderimizin kamuoyu önünde yaptığı açıklamaların haricinde arka kapılarda sınır ötemizdeki yabancı aktörlere ultimatom verildi. Dendi ki biz artık yeter, bu konuda siyaseti bir kenara bırakıyoruz, politikayı bir kenara bırakıyoruz ve tam anlamıyla taarruz edeceğiz. Bu pisliği temizleyeceğiz, bölgeden unsurlarınızı çekin.
Ve bu ultimatom sonrası bütün yabancı unsurların pılını pırtını toplayıp defolup gittiğini gördük. Babalarının ayrına gitmediler. Korkularından gittiler. Ve bu gidiş sonrası akıbetiyle baş başa da kalacağını anlayan Mazlum Abdi atılabilecek en doğru adımı attı. Son iki haftadır yapmış olduğu varyetelere bakmayın. Bir yerlerin gazını alıyordu. Ve bu devrimi gerçekleştiren, başta kırk yıl boyunca bu devrimde yani emeği olan, başta kırk yıl boyunca verdiğimiz şehitler ve onları yetiştiren anneler, babalar, sağ olanlarını ellerinden ayaklarından öpüyorum. Göçmüş gitmiş olanlara ve nice şehidimize Allah rahmet eylesin. Ve ondan sonra bir sevda ile bugüne hazırlanan, bu uğurda her şeyi göze alan, kendini kurmaylarını bu yönde domine etmeye çalışan, mücadele eden Sayın Cumhurbaşkanımıza da cani gönülden minnet duygularımı belirtiyorum. Allah kendisinden razı olsun. Ve ona yol arkadaşlığı, yoldaşlık, yarenlik yapan Sayın Devlet Bahçeli Bey'e, İstihbarat Başkanlığından Dışişleri Başkanlığı'na bu süreçte büyük emeği olan Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan Bey'e, bu süreç içerisinde emeği geçen diğer tüm bakanlıklarımıza, içeride dik duran ve içeriği yargıyla domine eden o dik duruşu gösteren yargı erkimize ve bu süreci anlayıp ülkenin içinde bulunduğu diğer problemleri hiçe sayan ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bu yolda güç vermeye devam eden, iradeyi tahsis eden aziz milletimize müteşekkürüz, teşekkür ediyoruz. Bugün sınırımızın ötesini yabancı unsurların istediği şekilde değil, sınırımız ötesindeki muhataplarımızla beraber bizim dizayn edeceğimizi bütün dünyaya gösterdik. Ve bu kararlılığı belirtiyoruz. Ama bu kararlılık, bu yüce duruş, bu millete yakışan aslında bu duruşun yıllar önce olması gerektiği hakikatini de bir kenara koyarak bu duruşu gösterebilmemiz için yıllardır çalışan bir hükümet var.
Yıllardır çalışan, bugüne hazırlanan ve bunun için ekonomisinden dahi fedakarlık yapan evlatlarımız serzeniş etsin, bizi anlayacaktır, korkuya hacet yok diyen ve bizi bugüne getiren Sayın Cumhurbaşkanımızın başarısı devrimin başlangıcıdır. Bir devrim başladı. Türkiye Cumhuriyeti bölgenin yegane hamisidir. Bugüne kadar ki bir takım aziyetlerden dolayı Türkiye Cumhuriyeti'ni küçük görmeye çalışanların da haddini bildirmiştir. Bu aziyetin sebebi de asli Türk milleti değildir. Bugüne kadar yaşadığımız aziyetin sebebi. Türk milletini esir almaya, kendi içinde esir almaya çalışan yapıdır. Bu yapının bertarafı da elhamdülillah büyük oranda gerçekleşmiş ve gerçekleşmeye devam ediyordur. Türkiye Cumhuriyeti artık bölgede şakasının olmadığını ortaya net bir şekilde koymuştur. Koymaya devam edecektir. Şimdi şunca devrime rağmen kırk yıl boyunca az önce söyledim, boş dağları döve döve evlatlarımızın ölmesine sebep olan, şehadete yürümesine sebep olan o lanet zihniyetin, denizde kum bizde asker diyen lanet zihniyetin devamının bugün hala daha bu devrimi hiçe sayıp ortaya başka sorunlar koymaya devam etmesi de kimse kusura bakmasın benim tabirimle kahpeliktir. Bu devrime emeği geçen kırk yıl boyunca verdiğimiz her şehidimize minnettarız. Onları yetiştiren canım Anadolu annelerinin, yaşayanlarının ellerinden ayaklarından, babalarının, yaşayanlarının ellerinden ayaklarından, bu diyardan göçmüş gitmiş olanlardan rahmetle anıyorum. Diğerlerini ellerinden ayaklarından öpüyorum. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber yoldaş olan, yaren olan, bize yol göstermekte muazzam çaba sarf eden Sayın Devlet Bahçeli Bey'i ellerinden ayaklarından öpüyorum. Aynı süreç içerisinde bu ülkeyi ele aldığında bu rüyayla yola başlayan ve bu rüyayı gerçekleştiren Sayın Cumhurbaşkanımızı ellerinden ayaklarından öpüyorum. Bize bu günleri yaşatmakta katkı sağlayan, mücadele eden bu insanların her birine canım feda.
Süreç içerisinde muazzam işler yapan, gerek Milli İstihbarat Başkanlığı'nda gerek Dışişleri Bakanlığı'nda muazzam işler çıkartan Sayın Hakan Fidan Bey'i ellerinden ayaklarından öpüyorum. Ve onun bir gün söylemiyle, deyimiyle ismini bilemediğimiz, belki hain gözüyle gördüğümüz bu devlet için hayatını vakfeden nice yiğidimizi, sağ olanları ellerinden ayaklarından, göçmüş gitmiş olanları da rahmetle anıyorum. Sağ olanları da ellerinden ayaklarından öpüyorum. Bu sürece destek veren bütün siyasilerimizi, hamasetle hareket etmeyen, edebiyatla hareket etmeyen, gerçekten kendini bu yola koyan bütün siyasilerimizi ellerinden ayaklarından öpüyorum. Ve bu devrimin ben bir başlangıç olduğunu pekala biliyorum. Uyutmaya çalıştığınız Yüce Türk milletinin dirildiğini, ayağa kalktığını ve şaha kalktığını göreceksiniz. Eğer bu insanlara sahip çıkarsanız. Son on yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde geçmişte olduğu gibi adını ezbere sıralayamayacağımız kurmay kadroyu, muazzam işler yapan kurmay kadroyu, o pençe ve kilit harekatını başarıyla tamamlayan, terör örgütünün belini kıran o muazzam kadroyu, işini yapan sadece, siyasete karışmayan, konken partilerinde gezmeyen o kadroyu ellerinden ayaklarından öpüyorum. Ve gene bu süreç içerisinde, içeride ellerine verilen yargı tokmağıyla beraber dik duran, süreci aslan gibi yürüten, yürüten yargı erkini ellerinden ayaklarından öpüyorum. Hiç kimseye şaka gelmesin. Herkes ecdadını iyi hatırlasın. Tarih boyunca neler yaptığını iyi hatırlasın. Ve bugün de neler yapıldığına iyi baksın. Bugün sınırımızın öte tarafında gerçekleşenleri, ülkemizin yapmış olduğu bu devrimi yirmi yıl önce anlatacak olsak, o kırk yıl boş dağları dövenler bize teneke bağlar gezdirirdi. Değil mi? Hala da o zihniyetin artıklarının bu ülkede bunca yapılana devrime rağmen alçakça konuşmalarının tabiri sadece kahpelik olarak tabir edilir. Bu kahpeliklerle de mücadeleye devam edeceğimizin iyi bilinmesini istiyorum.
Cephe evladını görenlerin suskunluğu içerisinde cepheyle alakası olmayanların cephe adına konuşmalarından bıktık usandık artık. Milleti bağırsağıyla, işkembesiyle, e, tenceresiyle, tavasıyla esir almaya çalışanların fütursuzluğu, ilkesizliği, öngörüsüzlüğü artık midemizi bulandırmaktadır. Herkes bu devrime sahip çıksın. Bu vatana sahip çıksın, bu millete sahip çıksın. Bu yöneticilere sahip çıksın. Evet, bu devrimin devamı gelecektir. Kendi ülkesini bir takım yabancı ülkeler karşısında kıyas ederek yerle yeksan eden zihniyetin Suriye'den kaçışları iyi takip etmesini ve bunu aptallığıyla yapıyorsa kendilerini bir silkelemesini tavsiye ediyorum. Ülkenizin gücünü görün, ulaştığı gücü görün. Ama bu güce nice çilelerle ulaşıldı. G üçün mermisini yapamayan bir devletten bugün geldiğimiz hal ortada, ben anlatmayayım. Çünkü saatler sürer artık neler yaptığımızı anlatmak. Ve bu hükümeti, bu iradeyi, yani hükümete gücü veren bu iradeyi aptallıkla yıllarca suçlamak, hükümeti hainlikle suçlamak tek kelimeyle şerefsizliktir. Ve artık bu lafınıza, sözlerinize de boyun eğmeyeceğimizi pekala bilinmesini isteriz. Ülkede yaşanan ekonomik zorluklarla beraber nice yapılan başarılı işi perdelemeye çalışanlar vatan hainleridir. Milletimiz de endişeye mal vermesinler. Ben bu süreçten sonra eminim ki Sayın Cumhurbaşkanımızın artık önceliği ülke ekonomisi olacaktır. Önce canımızı, cananımızı muhafaza edebileceğimiz ve dik durabileceğimiz ortamı sağlamamız lazımdı. Kimse kusura bakmasın. Evladımızın hayatı söz konusuyken buzdolabındaki peyniri, zeytini bugün ne yesini düşünemezdik. Çünkü ölse hiçbir şeyi yiyemeyecekti. Önce canlı kalmasını sağladık. Ve bu yapılan hareketler olmasaydı, bu yapılan organizasyonlar olmasaydı Bu ee, sadece hamaset yapanların ağzıyla beraber aynı tavırda bir adam olsaydı Sayın Cumhurbaşkanımız ülkeyi teslim etmiştik beyler. Bu ülkeyi teslim etmiştik. Kimse kahpelik yapmasın. O dar pencereden kafayı çıkarsın bir zahmet, şu olanlara iyi baksın. Türklük adına nara atanlar, övünmeniz gereken bir zamandasınız. Atatürkçülük adına nara atanlar, övünmeniz gereken bir zamandasınız. Sahip çıkın. Dini mübin İslam adına nara atanlar, bizi kafirlikle suçlayan geri zekalılar, övünmeniz gereken bir zamandasınız. Sürece iyi bakın. Allah sizden razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Bu saatten sonra boğazınıza kadar pisliğe de batsanız ki batmayacağınızdan kalbim oldukça mütmain, zerre şüphem yok ama batsanız bile benim size hakkım helaldir.